Antalya'da yaşayan Osman Karayel, boşanma aşamasındaki Rus uyruklu eşi tarafından tartışma yaşadıkları sırada bıçaklandı. Hastaneye gitmeyen yaralı adam abisine ait pansiyona sığındı ancak 3 gün sonra ölü bulundu. Vücudundaki kesi tespit edilince bıçaklanma olayını itiraf eden eşi gözaltına alınıp tutuklandı.
Kocanızı siz mi bıçakladınız? Bir şey söyleyecek misiniz?
Eşi tarafından bıçaklandı, hastane yerine pansiyona sığındı. 3 gün sonra hayatını kaybetti. Olay 23 Ağustos'ta Antalya'da yaşandı. 51 yaşındaki Osman Karayel, Rus uyruklu eşi 57 yaşındaki Aslu Akmetşina ile boşanma aşamasındaydı. Çift akşam saatlerinde evde tartışmaya başladı. Tartışma sırasında Rus uyruklu kadın elindeki bıçakla eşini yaraladı. Yaralı halde evden ayrılan Osman Karayel hastaneye gitmedi, yakın mesafede bulunan abisine ait pansiyona sığındı. 3 gün boyunca sürekli kan kaybeden adam pansiyon tuvaletinde hayatını kaybetmiş şekilde bulundu. Yapılan incelemede vücudunda 3 santimetrelik kesi izine rastlanan Karayel, otopsi yapılmak üzere adli tıp morguna kaldırıldı.
Kocanızı siz mi bıçakladınız? Bir şey söyleyecek misiniz?
Yaşananlar sonrasında gözaltına alınan 57 yaşındaki Rus uyruklu kadın boşanma aşamasında olduğu eşini istemeden de olsa bıçakla yaraladığını itiraf etti. Emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen kadın çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı.